Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Kur'an-ı Azimuşşan için Mevlamız buyuruyor ki, İsmet Garibullah Kuddise Sırruhu Mevlamızın Kur'an'ı için buyuruyor ki, bize vuslat için yol oldu Kur'an. Kur'an yolu, Kur'an, hadis-i şerif, Kur'an ve hadis-i şeriflerden çıkarılan ahkam-ı ilahiye, Mevla'ya giden yol kardeşlerim. Ya Rabbi yolunu buldurdun, ayırma Ya Rabbi. Kardeşlerim, Bursa'ya giden yol var, Ankara'ya giden yol var, İstanbul'a giden yol var. Nereye gitmek istiyorsan o yola gidersin. Yazıyor zaten levha İstanbul diye. Bir adam İstanbul'a gitmek istiyor ama İzmir tarafına dönmüş. Bu adam günden güne İstanbul yolundan ayrılır. İstanbul'a giden yol var, İzmir'e giden yol var. Oraya